Nasıl bir giriş yapayım abi sence?
Bayağı basitçe bir giriş yap. Olmaz mı?
Ne diyeyim yani, sana göre ne değişir? <laughs>
Bana hiçbir şey fark etmez.
Ya benim
Allah hepimiz. Ya ben pek alışkın değilim ya.
Sakin oynayalım, alırız.
Böyle ya yaparız, bir şey olmaz.
Yani
<laughs> Ben bu evden sonra yapalım girişi. Bım bım.
Kim hayatta şu an? Onlar konuşsun. Info alalım. Benim arkamda duvarda var.
Ben ettim jet var burada.
Aldım onu. Oo, çok iyi.
helal.
Şunu kurabilirsem.
Bu arada şey var sen evet tabii daha yükseltmedin ki onu.
Benim bomba gerek olmadı.
Hayır onu at onu at. <laughs>
Hayır atmış.
Abi istiyorsanız
<laughs>
Hayır abi.
Sakin sakin sakin.
el boyunca konuşmayayım, sadece İngilizce konuşayım.
At onu. At onu ya.
Olur mu?
Ya çaldı bu ya.
Hadi girelim. Ozan sen korkak oynama.
Bak lütfen.
Biz seni bir şekilde koruruz. Tamam.
Raise low.
A'ya giriyoruz bu arada.
Şey.
Çok iyi.
Tamam.
Korkak oynamayın. Önümüzdeki adamlar da bizim ligimizde filan.
Ne olacaksa zaten kaybetsek ne kaybetmesek ne değişecek sanki elimizde.
Burada.
Burada kapı.
Tamam.
Tamam.
Helal.
Helal.
Bunu değiştirmeyeceğim ya. Bizim kizler için.
Ben taş.
Hadi geldik, girdik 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 gençler.
Abi kayıyor. Rabian da benim Raze'i banlar mısın ya?
Kapıda biri var, dikkat edin ha.
Uygunsuz, uygunsuz sözcük diye.
Kapıya hep biri baksın.
Yazım sohbet.
Şevval az biraz sessiz ol.
Tamam ben tamam.
Infoyu duyamıyoruz çünkü.
Astra da orada.
Tamam.
Helal abi.
Az bir saniye. Hiçbir şey duymuyorum.
Karşıda bekliyor bir tanesi.
Beni koru, beni koru.
Solda da var.
Ya.
Ah.
Enti.
Evet.
Enti abi.
Silah mermisi bitti. Dedim tekliyle belki bir ihtimal de. 82 vurmuşum ya. Ölmedi.
Yine saçma taktikleri.
Arkadan geliyorum ben. Raze geldi ha, dikkat edin.
Raze'i vurdum. Helal.
Tamam, güzel.
Arka var mı ya bilemedim.
Arka var büyük ihtimalle.
Kuracağım.
Side içi var.
Oh, Phantom çok iyi ya.
Silahım yok ha, ölmeyin.
Aa işte.
O muhtemelen C'de ha. Ama geliyordur.
Ay burada.
Geliyorum. Of, çok iyi oynadın.
Ha.
Tekliyle oynuyorum.
Ay.
Oğlum ben kaç eldir silah almıyorum lan. Çok eğlenceli bu oyun. <laughs>
Yine bomba atacak ya.
Açıldı. Açıldı bir tane adam.
Açıldı aynen.
Bomba falan atacak, dikkat
Bekle açacak.
Blazer.
edin. Smoke içi.
Allah belanı ya.
Of ya, şaka gibi.
Nerede diğeri?
O C'de.
C'de C'de.
Abi burada gelme.
C'de.
Gelme. Ben candan vuruyorum.
Tamam. Ömer'in silahını aldım ben. Şöyle açığa kuracağım. Infolu oynayalım sade ses. Bu adam buradan bir yerden geliyor ya genelde.
Arka gelir. Ya arka gelecek ya da.
Burada burada.
Nerede lan benim bu suyum?
80 vurdum. 80 vurdum.
Sakin oyna.
Büyük ihtimalle silahı safeleyebilir. Yok, geldi.
Korktum.
Oy helal.
Helal abi.
Helal.
Nice.
<laughs>
Ha, bu sefer abimiz oynuyor ya.
Hayır. C'de 1 oluyor genelde ha, söyleyeyim bu arada.
Pay oluyor da zaten.
Aynen. Seri girersek alırız burayı. Lazım mı yük? Bırakayım mı?
Hmm. Yok yok. Alayım ya.
Allah.
Bir skill bir şeyler attılar.
Bayağı her şey attı ya.
Arkaya bakmamız lazım. Arka arka. Arka bir, arka bir.
Arka geldi.
Arka. Şevval arka. Şevval arkan. Benim silahım yok. Göremiyorum.
Abi orada var yerde bir tane silah.
Alacağım benim o zaman.
Ay ya.
Nasıl silah?
Nerede lan bu adam? Kapıyı açtı, kayboldu.
Abi kaçın.
Hayır kaçma.
Bence. Bu yine bir şey yapıyor ya.
Yok, kaçarsak avlarlar bizi.
Burada biri var.
Diyorlar muhtemelen.
Clove yok, burada biri daha var.
Kapı bir, kapı bir. Tamam
Tamam, aldım onu. Ben şey oldum ya. O neydi, bir tane olimpiyatta vardı ya.
Her şey Yusuf
Eleman.
Yusuf Dikeç.
Dikeç.
Ha, o oldum artık.
A'da ulti açtı.
Koşun. A'ya gitmeyin ama.
Hepsi A'da, rahat olun.
Gelin o zaman seri yerleşelim.
Kapı kırıldı. Arkamdan geliyor.
Kuruyorum şu an.
Geliyor.
Ultimi açayım o zaman ya. Arkaya bakarım.
Vurdum birine.
Kapı. Kapıya yardım lazım.
Işınlayıcı hazır.
Güzel.
Ay oyunum
Adam beni bulmaya çalışırken karşısına sen çıktın.
Helal.
helal.
Of, çok iyi. Şuradan bir AWP alayım size. Şey, AWP diyorum, silah.
Bunu çok seviyorum ya.
Aa, Mira'nın sevdiği silah geldi. Neredesin Mira?
Buradayım. Ah sağ ol abi.
Karşıda Immo var bu arada.
Nasıl yani? Nereden anladın?
Immortal uğurlu var birinde.
Şu kapı tarafına.
Onlarını satayım. Güzel kaçtım. Çok yakın ha. İki kişi gördüm.
<gasps> Şaka gibi.
Dikkat edin. Arka gelmiş, arka gelmiş. Yardım lazım. Arka gelmiş. Arkaya sen bakıyorsun değil mi? Tamam. AWP ile bakayım ben. Arkayı salma sakın.
Işınlayıcı hazır.
Bakıyorum ben oraya. Gidip kurun. Aa, bendeymiş lan. Al. Arkayı saldınız mı? Eyvah.
Spike'ı aldım.
Yat lan aşağı. O nerede?
Burada burada.
Dur ben ses vereyim, sen verme. Nerede kaldırdı? Mitte kaldırdı. Ben onu vurmuştum herhalde.
Hayır, base tarafında. Ben onu.
Yakın. Ses duyuyorum. Yakın. Bana yakın.
Helal.
Helal.
Of, çok iyi.
Helal.
AWP ile satmadım be. Bu ne? Tekte mi? Aa, çok geç kaldım.
Burada. Şey var. Astra ile Kayo.
Siz gidin o zaman, ben arkaya bakıyorum.
Arka
Gelirse söylerim. Şu an gelen yok. Siz C'ye girmeye çalışın, C'ye. Arkaya ben bakıyorum.
Yaşlı biri.
Kapı açıldı. Kapıya bakıyorum.
Hadi be.
Nerede?
O şeyde. Hmm, bir dakika.
Yaklaşıyorum.
Şelalenin orada.
Aynen.
Spike'ımız düştü.
Sakin. Yakınım ben oraya.
Ama
Astra Ömer tam karşında.
hala şelalede.
Ya.
Ah.
Olsun abi enti.
Enti enti.
Almadı ya.
Bir hediye.
O ne oğlum ya. Kurun buraya.
Girdiler.
Burada.
Bende değil bak, bende değil.
Burada.
Kapı açıldı. Arkadan geliyor, çok fena. Tarıyor beni. İki kişi var.
Abi sen beni öldürüyor ya.
Ah ya, sağdan gelmiş ya. Sağdan gelmiş, göremedim.
Şaka gibi ya.
Sessiz sakin. Önünüzde hemen. Hemen önünde. Hemen önünde. Sağındalar.
Hadi be.
Oradalar aynen.
İki kişi önde. Helal. Fake verdi.
8 mermi. Uf, çok iyi.
Helal.
Biz hemen patlayalım.
Baksana yaptığı harekete.
Kapıdan geliyor Ömer.
Kuracağım hemen buraya. Duvar dibine kuruyorum.
Spike yerinde.
Bomba açtı.
Ah be.
Bir tane vurdum ona. Çok ses var. Hiçbir şey duymuyorum.
Kapıda kapıda Astra.
Çıkma çıkma. Ömer.
Jet neredeyim? Ha, Jet de orada.
Abi adam flash atıyorum yemiyor ya.
Patlayacak abi, az kaldı o zaman.
Çözer. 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 Helal.
Ultim hazır.
Helal.
Oğlum Yusuf Dikeç dedik lan biz. <laughs>
<laughs>
Skill attı. Bir gördüm, içeri kaçtı. Yürüyün. Ah be, ölmeseydin keşke.
Ya. 144 reis.
Buraya girmek bari.
Niye?
Ulti bas bekle.
Arkada bir var. Oo.
Arkada bayağı kişi var.
Nasıl kaçtı lan?
Reis biraz
Buraya geldiler. Hepsi C'de şu an. Can abi dikkat et, seni vurabilirler.
Tamam, ben bu tarafa bakıyorum o zaman siz oradaysanız.
Ama yoklar ya. Gözükmüyorlar.
A mı gidiyoruz?
Şerife baktım.
Sessiz sessiz sessiz.
Şu an arkasına dikkat.
ses var.
Burada biri var. Burada biri var.
Solunda da ses var.
Burada.
Hiç yoktan iyidir.
Ben de kör oldum.
Aynen burada.
Şu 3 noktaya dikkat edin ya.
Lan.
Bomba bende değil ha. Mira'da. Ona göre.
Ben de.
Tamam.
Base 1 var. Bir base var.
Koruyorum.
Mira'yı koruyun.
Ah!
Kapı 1.
Çok az canavar. 105.
Ya abi şaka gibi.
Ağaç 1. Kapı 1.
Robotun canı az. Şevval sakin olsan önünden geliyor.
Ya
Enti.
Ah be. Olsun enti.
tam da ortasında yapmıştım.
Evet.
Görmedim. Görmedim.
Yapacak bir şey yok. Ben bitte durayım o zaman. Info aldığım gibi şey yaparım. Şevval sen C'ye git.
Ya ne görmedim.
Çünkü benim burada slow'um var ya.
Bir hediye.
Yani bir şekilde bana pozisyon kazandırır burada. Hemen info alırsam sizi çağırırım.
Buradalar.
Buraya yoklar. Buraya yoklar.
A'ya dönün. Hemen A'ya dönün.
90 asra vurdum.
Ha, onu aldım. Kuruyorlardı. Fake ses vereceğim. Nerede öldün?
Merdivenlerde.
Daha iyi.
Bir tane daha var. Bir tane daha var. Ağaç büyük ihtimalle.
Yok, o benim. Ölme.
Sıra side içi.
Side içi, side içi.
Abi ikisi de burada.
Sen hafiften bir çöz. Ben seni koruyacağım. Sağlı sollu geldiler.
Çözdün, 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 çözdün. Helal.
Of, çok iyi.
Helal. Helal helal.
Kim bir saniye yapmam
Aa, buraya Astra şey attı ha. Skill attı.
da var.
Hiçbir şey görmüyorum, A'dalar. Girdiler.
Avucumda.
Geldik. Arkalıyoruz.
75 vurdum side içi.
Çift.
Ay anasını silahının ya. Çok iyi.
Öf.
Yukarıdan gitsene. Yukarıdan git. Heh, oradan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hemen önünde. Sol aşağıda.
Olsun enti.
Çok çabuk giriyorlar. Geç kalıyoruz ya.
Burası iş görür.
Buraya gelecekler gene. Buraya buraya buraya.
C var, C var. C1 var, kayıyor şu an.
Açılma Mira.
C2 C2. Raze de burada. Ha, öldü, tamam.
Koş koş koş.
Bir düşman kaldı.
Koş koş. Hepsi burada.
Spike C'de düştü.
Silah alabilirseniz silahlarını alın. Onların silahları var.
<clears throat> Alacağım zaten.
İyi olur.
Tertemiz.
Eren.
Bravo!
Masum çalışmıyor.
Bir hediye.
Niye?
Masum döndüremiyorum şu an. Niye
C bas.
Ay ay.
böyle oldu Ömer?
Alta bat bakayım.
ESC bas.
Ha? Tamam. Kabloyu çıkartıp taktım.
Ay.
Aa,
Aa, FF verdiler.
Ay.
Savunucular kazandı.
FF verdiler.
iyi oldu.
Son 30 saniye.
Kazanma ihtimalleri zordu zaten.
24.